Ne yaptık gençler geçen hafta? Lavabo, tuvalet abını, adabını okuduk değil mi? İstinca neyi? Nelerle istinca, istincayı nasıl yapacak, temizliği nasıl yapacak? Öğrendik öyle mi? Nasıldı? Sol ayağımızla giriyorduk değil mi? Girmeden önce çoraplarımızı çıkarıyor mu? Ha, balaklarımızı çemliyor muyuz? Ha, sol ayakla girdik mi? Girmeden önce hangi duayı okuyorduk? Aferin. Girdik sol tarafa, sol tarafımıza mide tarafına yaslanıyorduk öyle mi?
Evet.
Bitirdikten sonra ilk önce ellerimizi yıkıyorduk öyle mi?
Evet.
Ha, sonra güzelce orta parmağı üste çıkararak, tamam mı? Sonra onun altına şey, yüzük parmağını bu şekilde güzelce ilk önce ellere su döküyorduk. Öyle değil mi?
Evet.
Niye? Çünkü ne vardı? Gözenek vardı. Ellerde eğer o suyla dolmazsa, pislikle dolduğu zaman eliniz kokardı. Tamam mı? Onun için bu gözenekleri sularla doldurmanız gerekir. Sonra tekrar temizliği iyice yaptıktan sonra ellerimizi tekrar yıkıyoruz. Öyle mi?
Evet.
Oruçluysak ne yapıyorduk? Kurulanıyorduk öyle mi?
Evet.
Ha, oruçluysak kurulanmayı unutmayın. Çünkü makatta serbest oturur da yere kalkarsanız oradan su girerse orucunuz bozulur. Oruçluyken orada orayı kurulan öyle kalkın inşallah. Sonra tuvaletten hangi ayakla çıkıyorduk?
Sağ.
Sonra hangi duayı okuyorduk? Afen, elhamdülillah. Ma yukrahu bil istinca. Dağ başındayız, çayırdayız. Hangi şeylerle, yani istincayı nelerle yapacağımızı öğrendik. Birincisi taş veyahut da suydu öyle mi?
Evet.
Veyahut da kağıt, yani şey mendil, kağıt varsa. Nelerle yapılmazmış onları öğretecek. Şimdi bize İmam Şurumbulani diyor ki ve yukrahu el istinca'u bi azmi. Kemikle yapılmaz. Tamam mı? Kemikle yapılmazmış. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ve ta'amil ademi ev behimet. İnsan yemeğiyle veyahut da hayvan yemeğiyle bunlar da istinca da yapılmazmış. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü bu bunlar ne? İnsan yemeği yani. Veyahut da diğer hayvanların yemeği hürmete layık, israftır. Ev acurin, kiremitle, kiremitle yapılmaz. Kiremit kırı ne yapar? Keser bir yere yani. Ev veyahut da hazefin, küçük taş parçacıklarıyla, küçük küçük taş parçacıklarıyla yapılmaz. Niye? Çünkü temizleyeyim derken de hemen elinizi üstünüzü başınızı batırırsınız.
Tamam mı? Ondan sonra ve fahmin, kömürle yapılmazmış. Kömürle yapılmazmış. Ve zücacin, cam kırıklarıyla. Çünkü mesela yapayım derken orayı kesersiniz. Ve cıssin, neyle yapılmazmış? Yine bir sefer de cam kireç. Kireçle de yapılmazmış. Ve şeyin muhterem, ve ihtiram edilen, yani böyle hürmet görülen bir şeylerle. Mesela ne gibi? Kehirati dibacin ve kutnin, pamuk veyahut da ipek parçasıyla. Çünkü bunlar kıymetli şeyler. Bunlar israf edilmemesi gerekir. Ve bil yedil yumna illa min udrin. Sağ elle de istinca yapılmazmış. Cebrail dinliyor mu? Tamam mı? Sağ elle de istibra yapılmazmış. Ancak özür varsa. Yani adamın sol eli kaza geçirmiş, yaralı, sarkılı, bu tür durumda yapabilir. Ama yoksa başka türlü ne yapamaz? Sağ elinden kullanamaz onu. وَلَا يَتَكَلَّمُ اِلَّا لِضَرُورَةٍ. Daruret olmadan kimseyle konuşamazmış arkadaşlar. Tamam mı? Mesela biri diyor ki Ahmet burada mısın? Tuvalette ne yapamaz? Konuşamaz. Oradaysa kapıya vurur ya. Tuvalette konuşmak mekruh. Tamam mı? Mümkün olduğu kadar eğer mümkünse lavaboya, evdeyse tuvalet elbi, namaz kıldığı elbisesinin haricinde bir elbiseyle gitmek gerekmiş. Müstahap demişler. Ondan sonra üzerinde Allah ismi, Kur'an-ı Kerim olan şeyle tuvalete girilmez. Tamam mı? Üzerinde Allah varsa veya Kur'an-ı Kerim ayetleri varsa ondan tuvalete girilmesi mekruh. Tuvalette zikir yapmak mekruh. Tamam mı? Bir hapşurduğu zaman ona yerhamkallah demek mekruh. Veya elhamdülillah demek mekruh. Ondan sonra selam almak veya selam vermek tuvalette. Selam alınmaz, selam verilmez. Müezzin Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor, ona icabet edilmez. Asıl olan neydi sünnette? Müezzin söylediği zaman bizim de aynısını söylememiz gerekti, öyle mi? Fakat tuvalette icabet edilmez. Yani büyük abdest olsun, küçük abdest olsun onlara bakılmaz. Talebeler, iyi dinlen bak. Hem büyük abdese hem de küçük abdese bakılmaz. Baktığınız zaman gözünüzün nuru ölür, geri zekalı olmaya başlarsınız. Onun için büyük abdese, küçük abdese bakılmaz. Tükürülmez. Tuvalete tükürülmez. Sümkürülmez. Balgam çıkartılmaz. Çokça sallanılmaz böyle. Sağa sola sallanılmaz.
Semaya böyle dikilmez ya. Başlar semaya dikilmez ya. Çok fazla beklenilmez. İhtiyaç onun için sol tarafa oturulur. Tuvaletten hemen bir önce ihtiyacını gidip çıkarmak için. Eğer çok oturursa adam ne yapar? O da basur hastalığı olur ya. Başka hastalıklar olur. Onun için tuvalette hemen ne yapacak? İşini görüp çıkacak. Çıkarken de hangi ayakla? Sağ ayakla çıkacak. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahu Teala inşallah cümlemize duyduklarımızla bildiklerimizle en ihlaslı bir şekilde amel etmeyi nasip eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve İmam-ı Kuşeyri'nin ruhu için ve şu İmam-ı Şurumbile'nin ruhu için El Fatihatu ma'as salavat.